Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bir PUBG Mobile videosuyla daha sizlerle beraberiz. Yanımda Batu Alp var. Batu ile beraber dörtlü takımlara karşı maç atacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz.
I got supplies.
Sen de her bulduğun silahı M24 alıyorsun o.
Ne yapalım?
Ben ne yapayım?
Zenginlik böyle bir şey ya.
Bunu mu diyor? Yok ya. Bir daha diyorsan var.
Şurada da adam var.
Kırmızı evde adam.
Enemies ahead.
Ha işte o. Neredeydi baba adam? Ya baba.
Gabriel Hoop.
Adam. Erkek adam yatmaz. Ölürsün. Gördüm.
Oo, airdrop fişek attı.
O kişi. Şey tam şunu bir. O öldü.
Başka kimse var mı sence?
Önce var.
Sisi sen mi attın?
Aa.
Kim attı? Adam var orada. Adam geldi.
Nerede? Oo.
Adam var, adam var. Dikkatli ol. Adam var toprağın arkasında.
Toprağın hangi arkasında?
Adam var.
Hangi toprağın arkasında?
5 tarafında. Bakıyor adam bize. Evin arkasından dolan, evin arkasından. Mermim bitti.
Gel. Aa bak gördüm, bak bak bak.
Enemies ahead.
Evin arkasında. Abi evin arkasında. Kar 8'im boşa gitti ya. Git miniyle vur öldür. Mini'yi şimdilik bırak. Ya ben böyle şeyini yapayım ya. Ben dedim sana o koy ver diye. Ben böyle şarj aletin mi yapayım yoksa bu telefonun saçını mı
Harika ya. Harika ya.
Alan geliyor ya.
Gelsin. Adamları nasıl patlattım ama.
<laughs> Mi desem? Babam şu anda çıktı, aynadan görüyor.
Beni nereden gördünüz ya? Beni nereden gördünüz abi? Gözünüzü seveyim ya. Ya sizin oynayacağınız oyunum ben ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir maçın sonu böyle bitmemeliydi ama anlamadım ama yerdeyken beni gerçekten nasıl gördüler, nasıl yani diyecek hiçbir söz yok.